Herkese merhabalar arkadaşlar. Adem Kusay Bakır'ın kanalına ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bomba gibi bir video hazırladım arkadaşlar. Harika bir yüz üç test videosu. Şimdi bu videoya dün başladım ben. Dün başladım fakat testi çekerken test videosunun yarısından itibarenini çekmemiş, hafızam dolmuş. Bu yüzden bu giriş başlığını yeniden oluşturuyorum. Bunun arkasından da diğer videomu size göstereceğim arkadaşlar. Dünkü çekmiş olduğum videoyu. Motoru dün denediğimde gerçekten yüz üçten beklenmeyecek bir iş çıkardığını düşünüyorum ben arkadaşlar. Düz yolda da bastık. Rampaya da vurduk. Yani daha önceden çıkmış olduğum Cebel yolunu hatırlarsanız eğer yüz beşle çıkıyordum, hatta açılmamıştı tabi o zamanlar da. Pedallayarak çıktığım yerleri hatırlayabilirsiniz eğer o videomu izlediyseniz. Onu da yukarılardan bir yerlerden kart olarak eklerim. İzlemek isteyen arkadaşlar oradan izleyebilirler videomu. Şimdi arkadaşlar bu yüz üç alt bölüm motorda şu an takılı. Benim eski yüz beşte buraya askı ayarladım. Askıda şu an. Benim şu anki motorun üzerinde bu yüz beşin otomatiği var. Bu otomatik çok paslıydı. Ben, e, bunu birazcık parlattım arkadaşlar. Buraya asarak öncelikle biraz. Dilerseniz biraz daha şöyle yakından inceleyelim motoru. Şimdi bu benim yüz beşti ya. Bu yüz üçten çıkan şu manifold ve karbüratörü buna taktım. Gerçekten değişik bir havası oldu motosikletin. Yani güzel gaz yiyor. Şaşırdım doğrusu. Bu kadar beklemiyordum ben. Bu kadar güzel bir ses çıkaracağını. Şimdi bunu motoruma takmak istiyorum fakat bu yüz beşi biraz sıkıntıları var bunun arkadaşlar. Bir askısıyla ilgili problemi var. Biraz da krank yatakları gevşemiş. Bu onarıma ihtiyacı olan bir motor artık. Bunu bir süre elimde tutmayı düşünüyorum. Daha sonradan bununla ilgili çalışmalar yaparız. Motorları bir çalıştıralım da seslerini dinleyelim isterseniz. Önce yüz beşi bir ateşleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motorlar birbirinden güzel durumda. Fakat dediğim gibi bunun biraz işlemleri var. Bununla ilgili çalışmalarımızı yazın yapmayı düşünüyorum. Şimdilik bu yüz üçü kullanmaya devam edeceğim. yüz üçü getirdiğim zaman çok kirliydi. Bununla ilgili de bir video hazırladım. Fakat bunu düzenlemeye fırsatım şu an için olmayacak. Bunu ilerleyen zamanlarda atmayı düşünüyorum. Ve ayrıca bu yüz üçü tamamen dağıttım arkadaşlar. Onunla ilgili de bir video hazırladım. Motoru nasıl dağıttığımı merak eden arkadaşlar varsa eğer, ola ki hani böyle motoru nasıl sökeceğini bilmiyorsa belki bu video onlara da yardımcı olabilir. Arkadaşlar sizden küçük bir ricam olacak. Kanalım küçük çapta bir kanal. Yavaş yavaş büyüme aşamasında. Sizden ricam böyle kanalımı eşinize dostunuza tavsiye ederseniz çok mutlu olurum inanın. Çünkü kanalımı biraz daha geniş kitlelere duyurmak istiyorum. Yaptığım çalışmaların birçok insana faydası olsun istiyorum. Çünkü bu videoları sadece kendim için hazırlamıyorum. Böyle tamire gitmeye imkanı olmayan arkadaşlar olabiliyor. Eskiden ben de mesela bu durumdaydım. Zamanla tamirini öğrenmeye başladım yavaş yavaş. Eminim ki benim videolarım hepinize yardımcı olacaktır. Ve ilk defa videolarımı izleyen arkadaşlar için diğer videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. Kanalıma yeni katılan abonelerim için de hepinize hoş geldiniz diyorum. Yorumlara da arkadaşlar mutlaka düşüncelerinizi paylaşın. Benimle yüz üç ve yüz beş hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum doğrusu. Şimdi birazdan izleyeceksiniz zaten bu yüz üçün performansını. Bakalım memnun kalacak mısınız? Haydi bakalım başlayalım videoya. İyi seyirler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Adem Kusay Bakır'ın kanalına ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte yüz üç alt bölüm deneyeceğiz arkadaşlar. Bu alt bölümü dün taktım. Küçük bir test yaptım. Bugün sizlerle birlikte biraz daha uzun bir test yapacağız arkadaşlar. Benzinimiz yok. Önce bir benzin alacağız. Daha sonra da yola çıkacağız. Biraz rampaya vurasım var. yüz üçün rampadaki performansını görmek istiyorum. Hala benim modifiye otomatiğim takılı üzerinde bu arada. on dokuz polini yine taktım üzerinde şu an.
Tamamen orijinal Emo'ydu motoru getirdiğim zaman. Egzoz bile Emo'nun yani. Sonra Fransız karbüratörü vardı arkasında. Otomatik biraz paslıydı. Bu yüzden onu şu an kullanma fırsatım olmuyor. Daha sonra temizleyeceğim onu ben. Şimdi bir de her duruma hazır olmak açısından biraz anahtar almayı düşünüyorum yanıma. Ne olur ne olmaz kestiremiyorum çünkü yolda <laughs> bozulursak eğer yeniden onarabilme fırsatımız olsun diye düşünüyorum. Malzemeleri hazırlayıp benzin alıp yola çıkalım. Benzin karışıyor da. <laughs> Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? Şu tepesi sivri görünen dağa doğru çıkacağız. Hatırlarsanız eski videolarımda pedallayarak çıktığım bir yer vardı. <laughs> Çıkamadığım daha doğrusu. Oraya doğru bunu bir test etmeyi düşünüyorum rampada. Rampada nasıl gidiyor onu görmek istiyorum.
Hah, motoru boğduk ya.
Şurayı da geçerse tamamdır bu motor.
Evet. yüz üçün gücü bu kadarmış arkadaşlar. <laughs> Biraz çekelim de kenara bir. Oo, egzoz yanmış, egzoz. Bu kadarını beklemezdim vallahi. Arkadaşlar kapatalım şunu. Egzoz tutuşacak neredeyse ya. Rengi değişmiş, rengi. Bakar mısınız? Benzini kapatalım. Yanabiliriz. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz ya bu yüz üç hakkında?
Valla ben buraya kadarki performansından oldukça memnun kaldım. Yani bir yüz üçten beklemezdim buraya kadar şu performansı göstermesini. Ya tabii güzel yüz üçler de var. Burayı parçalayıp yırtarak gidecekler. Belki de bizimki egzozdan kaynaklı da olabilir. Çünkü bunun egzoz deliği küçük birazcık. Rahat atamadığı için zorlanmış olabilir motor. Bu arada silindir E seri arkadaşlar. Merak ederseniz eğer. Burası Osmaniye'nin Cebel Yaylası'na doğru giden yolu. Bu arada motordan kokular geliyor. <laughs> Yanık kokusu. Balata gibi aynı. Biraz motoru dinlendireceğim. Sonra videomu tekrardan açmaya devam edeceğim. Güzel Osmaniye'mizi de sizlere tanıtmış oluyorum bu vesileyle hem. Arkadaşlar on dakika geçmesine rağmen motor <laughs> soğumuyor. Bir aksilik çıkmasın diye ben de yola çıkmaya karar verdim. Dönüşe geçiyoruz artık, çıkış yok bu saatten sonra. Manzarayı kaçırmak istemiyorum çünkü daha fazla bek İnerken de çekmeyi düşünüyorum çünkü. Bakalım güzel bir manzara yakalayacak mıyız? Hadi bakalım başlayalım yola. Yağ da biraz bol koyduydum. İyi ki bol koymuşum. Yani bir sıkıntı <laughs> çıkarmadık çok şükür. Fazla ısındırıp da motoru. Bakalım ne zaman çalışacak. Tekliyor şu an. Ya böyle Osmaniye'den birkaç arkadaş olsa böyle arada gezmeye çıksak Peugeot'larımızla çok güzel olur yani. Ben çok memnun kalırım bu durumdan.
Böyle tek başına gezmek çok sıkıcı oluyor ya. Hep aynı yerlere gidiyorsun. Biraz insan farklılık arıyor yani.